Herkese merhaba. Şu an elimizde gördüğünüz gibi dikişsiz kaz tüyü Columbia marka montumuz var. Çok temiz bir mont. Müşterimiz yeni almış sanırım. Alır almaz da yırtmış diye düşünüyorum. Şimdi bu montumuzun arkasında yırtık var. Arkasını çevirip size gösterelim. Bu arada montumuz İstanbul Pendik Güzelyalı'dan geldi. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi burada bir yırtık var. Şimdi bu montumuzun tadilatını hiç belli olmadan yapacağız. Şöyle montumuzun tadilat esnasından da bir görüntü paylaşalım. Bakın. Gördüğünüz gibi sökme işlemini tamamladık. Montumuzun tadilat esnasındaki hali bu şekilde. Montumuzun tadilatını tamamladık. Montumuz orijinalliğinden hiçbir şey kaybetmedi. Fazla bekletmeden hemen sonucu gösterelim. Bakın montumuzu çeviriyorum. Düzeltelim şöyle. Gördüğünüz gibi yırtık kayboldu. Çok güzel bir çalışma oldu. Şimdi montumuzu güzelce paketleyip İstanbul Pendik Güzelyalı'ya göndereceğiz. Sizlerin de bu şekilde yırtık montları varsa bizimle WhatsApp ve Instagram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Detaylı bilgiyi açıklama kısmına bırakıyorum. Hoşça kalın.